Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz. Bugün bir Antalya maceramız var. Antalya'ya gidiyoruz. Sizlere bir müjdem var demiştim. O müjdemiz inşallah yakın bir tarihte gelecek sizlere. Şimdi Antalya'ya gidiyoruz. İlerleyen dakikalarda bakalım nerelerde buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın. Arkadaşlar burası Avsallar'ın petrolü şöyle. Şöyle şimdi petrolden benzinimizi alacağız. Ağır ağır yolculuğumuz var arkadaşlar. Sizlere yollarda çekebilirsem çekeceğim. Şöyle. Müsait olursak işimiz var arkadaşlar. O yüzden gidiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burası benim doğduğum, büyüdüğüm köyüm diyeyim, mahallem yani. Antalya Soğuksu Mahallesi. Kazım Karabekir Caddesi. Şöyle göstereyim. Havamız da yağacak, çileniyor, gümbürdüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Burası benim mahallem arkadaşlar. Benim doğup büyüdüğüm yer. Antalyalıyım diyordum ya sizlere. Güzel bir müjdeli haberim var diyordum. İnşallah yakın bir tarihte onları da ileteceğim sizlere. Şimdi ablamı da göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle. Sizlere biraz sonra iyice güzelce çekeceğim inşallah. Mahallemi tamamını çekmeye çalışacağım. Şöyle mahallem burası arkadaşlar. Araştırma Hastanesi'nin hemen yanı. Şöyle mahallem arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız arkamdaki? Burası arkadaşlar Narağacı köyünün Narağacı yaylası diyeyim. Şöyle eşim buraya fayans yapmaya geldi. Aile dostumuz var. Ben ilk evlendiğimde Antalya'da oturuyordum. Sizlere anlatmıştım zaten. Yeni gelenlere söyleyeyim. Ben Antalyalıyım arkadaşlar. Antalya'dan tanışmıştık. Aile dostumuz. Benim annem babam oldular arkadaşlar. Onların evine, yayla evine fayans yapmaya geldik. Şöyle şu şekilde. Şöyle arkamı göstereyim. Şöyle. Şöyle. Çok güzel evlerin olduğu yer. En yüksek ev bunların arkadaşlar şu şekilde. Narağacı Yaylası. Arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şöyle.
Şöyle. Tabii kendim birazcık karanlık çıktım şu şekilde. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bazıları gelmiş ama daha çoğu Antalya'dalar arkadaşlar. Antalya'dan oturuyor çoğu insanlar. Daha gelmeyenler çok. Şöyle şu şekilde. Sizlere daha değişik yerlerde göstereceğim inşallah. Çıkmak ister misin?
Yok.
<laughs> Arkadaşım var da çıkmak ister misin diyorum. O da yok diyor. İnşallah ilerleyen dakikalarda gönlünü yapabilirsem sizlerle tanıştırırım. Kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde şöyle bir de genel durumunu göstereyim. Çok güzel yerler. Şöyle. Şu şekilde şöyle. Aşağıda arkadaşlar koyun evi var. İnşallah oralara da biraz sonra gideceğim arkadaşlar. Süt alacağım oradan. Oraları da göstereceğim sizlere. Şöyle. Harika. Şurada bakın. Şurada 3 katlı ev var. Gördünüz mü? Şöyle. Arkadaşlar hiçbiri çıkmak istemiyorlar ama arkadan laf getiriyorlar bana. Ama hiçbiri çıkmak istemiyor. Bak Garip abimi göstereyim sizlere arkadaşlar. Garip abi selam ver. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Hem asker selamı veriyor sizlere.
Yes, yes.
Yes, yes. <laughs> Şöyle. Biz bu taraftan geldik. Bizim geldiğimiz yer o taraf. Şöyle. Arkadaşlar Narağacı yaylasının, Narağacı köyünün yaylasını şöyle son kez bir daha çekeyim sizlere. Akşam oluyor. Allah nasip ederse evimize döneceğiz. Şöyle son kez bir daha görünüm alayım. Tabii ilerleyen günlerde inşallah tekrar geleceğiz. O zaman size ev turu da yaparım. Daha güzel olur. Şimdi her taraf dağıldı arkadaşlar. Mutfak döşendiği için dağıldı. O yüzden bir şey yapamadık. Bugünlük de böyle olsun istedik. Şöyle güzel bir manzara alayım tekrar sizlere. Papatyam sana gelsin bu. Gün doğmuştu papatyam.
Arkadaşlar inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar şu şekilde şöyle bir de genel durumunu göstereyim. Çok güzel yerler. Şöyle. Şu şekilde şöyle. Aşağıda arkadaşlar koyun evi var. İnşallah oralara da biraz sonra gideceğim arkadaşlar. Süt alacağım oradan. Oraları da göstereceğim sizlere. Şöyle. Harika. Şurada bakın. Şurada 3 katlı ev var. Gördünüz mü? Şöyle. Arkadaşlar hiçbiri çıkmak istemiyorlar ama arkadan laf getiriyorlar bana. Ama hiçbiri çıkmak istemiyor. Bak Garip abimi göstereyim sizlere arkadaşlar. Garip abi selam ver. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Hem asker selamı veriyor sizlere.
Yes, yes.
Yes, yes. <laughs> Şöyle. Biz bu taraftan geldik. Bizim geldiğimiz yer o taraf. Şöyle. Arkadaşlar Narağacı yaylasının, Narağacı köyünün yaylasını şöyle son kez bir daha çekeyim sizlere. Akşam oluyor. Allah nasip ederse evimize döneceğiz. Şöyle son kez bir daha görünüm alayım. Tabii ilerleyen günlerde inşallah tekrar geleceğiz. O zaman size ev turu da yaparım. Daha güzel olur. Şimdi her taraf dağıldı arkadaşlar. Mutfak döşendiği için dağıldı. O yüzden bir şey yapamadık. Bugünlük de böyle olsun istedik. Şöyle güzel bir manzara alayım tekrar sizlere. Papatyam sana gelsin bu. Gün doğmuştu papatyam. Evet arkadaşlar, eşimin yapmış olduğu fayans. Demiştim sizlere Narağacı yaylasına gidiyoruz. Fayans yapacak diye. Şöyle banyo. Şöyle yayla arkadaşlar burası. Şöyle şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Burası mutfak arkadaşlar. Şöyle. Buraya tezgah gelecek. Buraya dolap gelecek. Şöyle şu şekilde. Şöyle tavanları şimdi macun verecek. Macunu verdikten sonra sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Şimdi macunsuz hali. Macun verildiği zaman tekrar göstereceğim. Şöyle şu şekilde şöyle yayla evi burası. Şöyle burası mutfağın arnı.
Arkadaşlar böyle bitmiş hali bu. Macununu verdi. Eşim ne yazık ki içeriye giremiyorum. İçeriye girsem kayma olur diye girmiyorum. Şöyle bitti arkadaşlar. Macununu verdik. Şimdi Allah nasip kısmet ederse evimize ağır ağır gideceğiz artık. Şöyle şu şekilde oldu. Arkadaşlar benim eşim fayans ustası. Eğer yaptıracak olursanız benden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle şu şekilde şöyle. Bundan sonra arkadaşlar ben de eşimle beraber gider. Sizlere fayans yaptığı yerleri hep çekeceğim Allah nasip ederse. Bundan sonra o şekilde vloglar da gelecek sizlere. Şöyle buraya biraz önce de söylemiştim. Buraya mutfak dolabı yaptırtıyorlar arkadaşlar. Hazır olanlar var ya, onlardan sipariş vermişler. O gelecek. Altın tezgahı gelecek. Üstünün dolabı gelecek. İnşallah Allah nasip kısmet ederse yeni emekli oldu arkadaşlar. Yayla evi yaptırtıyor. Allah'ım güle güle oturmak nasip etsin inşallah. Şöyle şu şekilde oldu.